Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte oyun hamurlarından toplar yapıp buradaki külahlara yerleştireceğiz. Ve sonra da diş adama hediye edeceğiz o topları, dondurmaları. Ama hediye etmeden önce içine ufak bir sürpriz koyabiliriz. O zaman hadi dondurmalarımızı yapmaya başlayalım. Önce dondurmalarımızın toplarını yapmaya başlayacağız. İlk olarak beyazdan başlayalım. Evet arkadaşlar, beyaz topu hazırlıyorduk fakat beyaz topu hazırlarken dondurmanın içine koyacağımız sürpriz malzemelerden birazcık karıştı. Ama bir şey olmaz. Bence çok güzel oldu. Sadece biraz daha düzleştirmemiz gerek. Böyle düzleştiriyorum arkadaşlar, bakın. Şimdi bundan birkaç dakika daha yapayım, iyice düzleşsin. Hemen hızlıca bitirelim. Tamam, şimdi külahları yerleştirebiliriz. Bir külaha birden fazla top mu koysak? Külahların boyutlarına göre ayarlarız. Şimdi külahlarımızı çıkaralım. Zaten bir tane top zor sığıyor. En iyisi bir tane top kalsın. Böyle koyalım şimdilik. Diş adama vereceğimiz zaman düzeltiriz. Ve tamamdır. Şimdi gidip diş adamı çağıralım. Ay, diş adamı çağırmadan önce ay kızlarını çağırayım. Gelip burada nöbet tutsunlar. Şu dondurmalara bakın. Çok lezzetli gözüküyor. Birileri yiyebilir yanlışlıkla. Ay kızlara gelin, burada nöbet tutun. Oo, bu ne Romeo, inanmıyorum sana. Bu dondurmaları sen mi yaptın? Kimin için yaptın? Bakın arkadaşlar, ay kızı bile gerçek dondurma sandı. Vay, çok güzel. Tamam, şimdi burada nöbet tutun. Kimsenin yemesine izin vermeyin. Birazdan diş adam gelip hepsini yiyecek çünkü. Ya of, neden diş adama veriyoruz ki, biz yiyelim. Bu herhalde gerçek dondurma değil. Romeo diş adama kesin tuzak kuruyor. Diş adam çağırdığım zaman çok şaşıracak. Acaba nasıl bir tepki verecek, gidip bakalım. Diş adam, diş adam.
Hı? Ne oldu Romeo? Niye geldin buraya?
Benimle gel, sana çok güzel bir sürprizim var. Hadi beni takip et.
Hey dur, ne sürprizi? Yoksa bana yemek mi yaptın?
Tam da düşündüğün gibi. Hadi beni takip et.
Tamam, yemek yaptıysan hemen gelirim. Hey dur.
Ne?
Dur Romeo, dur.
Ne oldu, niye durduk?
Ne yemek yaptığını söyle önce. Belki sevmediğin bir yemeği yapmışsındır. Boşuna seninle gelmeyeyim.
Ya sürpriz dedik ya. Hadi beni takip et.
Ama ya sevmediğin bir yemeği yaptıysan?
Sevdiğine eminim. Hadi beni takip et, gel. Sevmediysen bana kızarsın zaten.
Tamam Romeo, sana inanıyorum o zaman. Zaten karnım da acıkmıştı.
İşte geldik. Tada!
<gasps> İnanmıyorum sana Romeo. Bana dondurma mı yaptın?
Ya beğeneceğini söylemiştim. Hadi yemeye başlayabilirsin.
Nasıl yani? Hepsi bana mı?
Hepsini yiyebilir misin?
Hepsini şimdi yiyemem ama çoğunu yerim.
Aa, dur bir. Yemeye başlama bir. Olamaz. Çok önemli bir şey unuttuk.
Özel süper karışımı dondurmanın içine koymayı unuttuk. Bütün plan az kalsın suya düşüyordu. Bunu nasıl unuturuz? Bunu nasıl koyacağız şimdi diş adam görmeden? Buldum. Bunun dondurma süsü olduğunu söyleyeceğiz. Hey diş adam, hangi dondurmayı yemek istiyorsan seç. Onun üstüne süs. Dondurma süsleriyle süsleyelim, ondan sonra sana verelim. Afiyetle yersin.
Seçeyim tamam. Bu neyli?
O mu? O çilekli.
Çilek. Bu neyli?
O frambuazlı.
Frambuaz mı? O da ne?
O da bir meyve işte.
Bu neyli?
O muzlu.
Muzlu ya da bayılırım ya. Bu neyli?
O da böğürtlenli.
Bu?
O da vanilyalı. Hadi seç birini hadi ya. Sıkıldım artık.
Tamam tamam kızma. Ben ilk önce çilekli yemek istiyorum. Çok güzel gözüküyor. Oo.
Tamam tamam, dur sana çilekli hazırlayalım. Şimdi üstünü çok güzel süsleyeceğiz bunun dondurma süsleriyle. Çok sevineceksin gerçekten.
Dondurma süsü de ne?
Bir dur sen, bana bırak o işleri. Evet arkadaşlar, özel karışımımın tuzak olduğunu anlamasın diye birazcık gerçek dondurma süsü de getirdik. Şimdi bunları güzelce yerleştirip diş adama verelim. Bakalım yediği zaman neye dönüşecek. Güzelce süsleyelim her tarafını. Of, çok güzel gözüktü ya. Benim bile canım çekti şu an. Hay düzgün yerleştirelim, düşmesinler. Güzel süslerimiz. Of, elim çarptığı için düşüyor hep. Diş adam özel karışımdan da birazcık ekleyelim. Diş adam bunu yediği zaman acaba neye dönüşecek? Çok heyecanlıyım, hadi. Bir an önce yesin. 3 tane koydum özel karışımdan da. Hiç fark edilmiyor. Şu dondurma süsleri de düşmeden hemen verelim. Tadam! Al bakalım. Güzel dondurma süsleriyle birlikte dondurman hazır.
Romeo, ağzıma verebilir misin? Benim ellerim yok da lütfen.
Tamam. Aç bakayım iyice. Oh, hadi afiyetle ye.
<laughs> Şuna bakın nasıl da yiyor.
Oh, ay bitti. Romeo, bir tane daha yemek ister misin? Hayır Romeo, istemem. Ama küçük bir eleştirim olacak. İyi bir anlamda bir eleştiri olarak algıla. Dondurmanın tadı oyun hamuruna benziyor. Niye öyle düşündün? Çok kırıldım. Aa, Romeo, iyi eleştiri, öz eleştiri bu. Öz eleştirini kendine sakla. 3, 2, 1. Sen de kurbağaya benziyorsun.
Olamaz Romeo, ne yaptın bana? Bırak.
Bırak sesi çıkarıp durma, rahatsız oluyorum. Bunu da bir öz eleştiri olarak algıla, yanlış anlama beni.
Olamaz, tuzakmış bu. Ben de diyorum ki Romeo neden bana yemek yaptı? <laughs> Şimdi ne yapacağım ben? Bir daha yemek yemeyeceğim mi? Koca ağzım nereye gitti?
Ya diş adama çok üzüldüm. Yazık, çok yazık. Sen burada nöbet tut, ben pijamaskelilere haber vereyim. Gelip iyileştirsinler, olur mu? Tamam tamam, sen git. Ben de üzüldüm zaten diş adama. Ama diş adama da söyle ortalıktan kaybolmasın. Pijamaskelilere haber vereceğim, gelip onu kurtaracaklar. Hey diş adam. Yani kurbağa adam. Üzülme sakın. Diğer ay kızı pijamaskelilere haber vermeye gitti. Seni kurtaracaklar gelip.
Oh be, çok korktum sonsuza kadar kurbağa olarak kalacağım diye.
Tamam tamam, endişelenmene gerek yok. Birazdan pijamaskeliler seni kurtarmaya gelir.
Arkadaşlar, Romeo bugün çok kötü bir şey yaptı bence. Çünkü diş adamın tek istediği dondurma yemekti. Saf bir şekilde gelip Romeo'nun verdiği dondurmayı yedi ve kurbağaya dönüştü. Neyse ama üzülmemize gerek yok. Birazdan pijamaskeliler gelip diş adamı eski haline dönüştürürler. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.